Tamam yeter. Tamam çok mu ayırdın? Tamam.
Dur.
Yeter. Yusuf.
Annem.
Gidiyor musun? İlk göz. İlk sevinci. Evimizin sessiz meleği. Ben kime sesleneceğim şimdi? Kimin eline uzanacağım? Kime derdimi söyleyeceğim? Analar kız evlatlarını büyüyünce kendilerine arkadaş olsun diye doğururmuş. Nezo, beni arkadaşsız bırakma.
Hakkını helal et annem.
Sen de helal et kızım.
Aa, bu Asım da nerede kaldı? Neriman, kızım arasana Cihan'ı. Geç kalacaklar. Geldiler. Hadi yavrum.
Merhaba. Nezahat hazır mı?
Hazır.
Nezahat çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Araba bekliyor.
Siz gidin, biz de hazırlanıp geliyoruz şimdi.
Çok mutlu ol ablacığım.
Biz annemi alır öyle okula geliriz.
Hayırlı olsun Nezahat bacım.
Sağ ol.
Hadi.
Ne olacak şimdi? Parayı bulamadık.
Akşama kadar süre var.
Akşam oldu Kerim. Sen hala neden evini satışa çıkarmıyorsun?
3 günde ev satılmaz. Ayrıca bildiğim kadarıyla senin borsadaki hisselerin...
Senin borçların yüzünden kaybettiklerim yeter. Ayrıca senin için kendi şahsi hesabımdan tek kuruş harcama yapmam.
Tamam. Biraz sakin olun lütfen.
Seninle ayrıca konuşacağız Pelin.
Anne, nerede kaldınız?
Geldik oğlum, geldik.
Hadi hadi hadi.
Macit.
Neriman neredesin?
Müzik okulundayım. Birazdan Nezahat ablanın düğünü başlayacak.
Geliyorum.
Macit lütfen. Babam burada. Lütfen gelme lütfen. Macit lütfen git. Beni seviyorsan git Macit. Lütfen lütfen.
Seni sevdiğim için buradan bir yere gitmeyeceğim Neriman. Gel el ele içeriye girelim. Önce baban sonra herkes birlikte olduğumuzu görsün. Artık yeter Neriman. Biz birbirimize aşığız. Suçlu değiliz ki.
Vallahi ana yoldan direkt sizin mahalleye ineceğim ben.
Tamam ama çabuk ol, geç kalmayalım bak.
Merak etme Asım kardeş, illaki evlendireceğiz sizi ya.
Aa, Nezahat bacım görmedim ya.
Görmedin. Evet. Çaylar da geldi.
Allah be. Vallahi sen benim içimi okuyorsun Nezahat bacıma.
Sen de benim içimi okuyabilsen.
Çok emeğin geçti bana be.
Laf mı olur canım?
Olur mu öyle şey? Sen de ablamın kardeşi sayılırsın.
Aman diyeyim Nezahat bacım, tuttum ben.
Size afiyet olsun.
Tamam abla.
Heyecanlanma Nezahat. Az kaldı bak. Sonunda çok mutlu olacağız. Seni de hiç üzmeyeceğim.
Dur!
Nezahat ne oldu?
Durun! İstemiyorum. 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 İstemiyorum.
Nezahat!
İstemiyorum.
Nezahat!
Nezahat! Nezahat!
Nezahat! Nezahat!
Nezahat bacım ne yaptın sen?
Ben senin babacın değilim.